Merhabalar, evet Columbina hakkında yeni gelen bilgilere göre aslında beklediğimiz kadar güçlü olmadığını ve Furina ile karşılaştırdığımızda Furina'nın yerini teknik olarak dolduramadığını anlıyoruz. Oynanış ve yetenek bilgileri bir miktar verilmiş olsa da bu bilgiler her zaman değişebilir. O yüzden bunu bilerek dinlemenizde fayda var. Columbina alınır mı? Kimler için iyi olur ve karakter iyi mi? Değerlendireceğiz. Dinlemeye devam edin. Ayrıca bu videoya yorum atıp abone olan bir kişiye belki hediye edeceğim. Videoyu şimdi durdurup abone olup yorum atabilirsiniz. İlk ayrımımızı yapalım ve durum daha anlaşılır olsun. Columbina aslında güçlü bir karakter ancak kitinden ötürü sadece nod krai takımları için uygunluk taşıyor. Bu da Furina'nın olduğu takımlarda tercih edilmemesine sebep olacaktır. Yani biraz daha şöyle özetleyebiliriz. Öyle bir karakter yapalım ki Furina gibi olsun ama Furina'yı geçemesin. Bildiğiniz üzere Furina nod krai takımlarında tam performans gösteremiyor. Çünkü Lunar Charge tepkime türüne hasar bonusu sağlayamıyor. Ancak bunu Columbina yapacağı için metada yeri bu şekilde doldurulacak. Sizlere Columbina'nın yeteneklerinden bahsedeyim. Yeteneği etrafında bir miktar su oluşturuyormuş ve takımda Lunar reaksiyon tetiklendiğinde bu düşmana hasar veriyormuş. Bu hasarlar Lunar reaksiyona dahil olup Columbina'nın H P statına göre güçlenecekmiş. Son olaraksa ulti yeteneği bir alan yaratıyor ve bu alanda lunar reaksiyon hasar bonusu elde ediliyor. Oldukça basit ancak oranlar henüz verilmediği için ne kadar kuvvetli öngörmemiz mümkün değil. Yine de şu net bir şekilde anlaşılıyor. Columbina nod krai takımları için vazgeçilmez bir karakter olacak. Peki nod krai takımı yapmıyorsanız, oynamak istemiyorsanız Columbina almanız mantıklı mı? Aslında değil, çünkü yetenekleri bahsedildiği gibi ise sadece lunar reaksiyonlar tetiklendikçe E ve Q yeteneğini kullanabiliyoruz. Bu da reaksiyon olmadan karakterin gerçekten de hiç çalışmadığı anlamına geliyor. Ineffa ve Columbina ile takım yapıp oynamak mümkün olur mu? Çünkü Ineffa takımın lunar reaksiyon yapmasını sağlıyor. Evet olur, farklı takımlar, kombinasyonlar çıkacaktır. Ancak bunlar oyuna eklenip takım olarak denenmedikçe etkisini ve hasar seviyesini belirlememiz çok zor. Peki Columbina main D P S olur mu? Takım yıldızları belirlendiğinde bu konu bizler için daha net bir hal alacaktır. Ancak şahsi tahminlerim şu anki haliyle de main D P S olmaya zorlanabileceği yönünde. Bu tahminim yeteneklerinin hasar çarpanlarının yüksek olduğu senaryo için geçerli. Eğer ki düşük olursa ne yazık ki işimiz takım yıldızına kalır gibi gözükmekte. Takım yıldızlarıyla main D P S olma şansı doğarsa bir ihtimal H P ile güçlenen su elementi karakter olarak Neuvillette ile yarışma ihtimali var. Ancak burada çok fazla değişken ihtimal var. Ne kadar güçlü olacağını yaptıkları değil, yaptıklarının oranları belirleyecek. Bunlardan ötürü Columbina halen daha ortada kalmış ancak genel anlamda Furina kadar yetkin olmayan bir oynanışa sahip gibi gözükmekte. Columbina hakkındaki düşüncelerin ve beklentilerin neler? Oyunun gidişatından memnun musun? Yorumlarda tartışalım. Son olarak sponsorum Hesap nokta com'dan indirimli Welkin alıp beni destekleyebilirsiniz. Kayıt linki videonun açıklamasında duruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah, the shining golden signs. Let your Sparking nine, fat treasure, growing bright, reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Chin up in yourself.